iki bin on beş model Volkswagen Jetta M K altı buçuk aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Orijinal Amerikan parkını açtık. Görüyorsunuz gayet güzel oldu. Ee, kontağı kapatalım abi. Bir de ayna katlamayı da yaptık, onu da gösterelim size. Anahtarı alayım abi sana zahmet.
Buyur usta.
Aracımız Highline olduğu için orijinal ayna katlama özelliğini açtık. Şöyle bir kez basıyor, basıp, iki kez basılı tutuyoruz. Aynalarımız kapandı gayet güzel bir şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. Açılan özelliklerin detaylarına ekteki broşürden uygulamasına sayfamıza bakabilirsiniz.